Ey Allah'ım, öğretmenimiz dedi ki alemi sen var etmişsin. Ey Allah'ım, var etmek ne demek?
Sen bazen resim çiziyorsun, kardan adam yapıyorsun. Yani onları sen var ediyorsun ve onlar senin elin ile yapılıyor demektir. Halbuki onlar önceden yoktu. Öğretmenin alemi Allah'ın var ettiğini söylemesi, yani Allah'ın önceden olmayan şeyleri yaratmasıdır. Hayvanlar, bitkiler, ağaçlar, meyveler, denizler, yıldızlar, güneş ve ay önceden yoktu. Allah bütün bunları yarattı. Hatta yollar, evler ve diğer şeyleri biz insanlar yapıyoruz. Oysa ki önceden yoktular. Onları da biz Allah'ın bize verdiği güçle ve bize lütfettiği akılla yaparız. Öyleyse Allah tüm alemi yaratmıştır. Allah bu nimetlerin hepsini var etti ki bizler Allah'ı tanıyalım ve doğru yola hidayet olalım.